Ne yapıyormuş bakalım ablaların en güzeli? Ne yaptınız? Konuştunuz mu müdürle? İyi mi Can?
İyi, bir şey yok.
O zaman asıl haberi verebilirim ben. Ezel dün gece beni öptü.
Öptü mü?
Evet, ilk öpücüğümüz. Ne diyorsun?
Çok saçma diyorum. Daha dün demiyor muydun adam başkasını seviyor diye?
O dündü.
Ha bir günde unuttu yani.
Keşke. Ama ilk defa bıraktı kendini. O da bir şey. O kadar güzel, o kadar sakin öptü ki... Öyle kıyamıyor sanki. <laughs> Görsen bir fikrini alayım dedim. Nasıl? Güzel gelişme değil mi?
Bilmiyorum Bahar. Ezel'le uğraşacak durumda değilim şimdi. Ya ne biçim adam bu? Hem başkasını istiyor hem de seni.
Bir şey soracağım. Sen tanıyor musun bu kadını?
Yo, nereden tanıyayım?
Bilmem. Benden çok senin dilinde de. Hani belki söylemiştir sana.
Saçmalama, niye söylesin bana?
O zaman niye keyfimi kaçırıyorsun? Mutluyum işte, bırak tadını çıkarayım. Ablalık yapma bir kere de, arkadaşlık yap.
Onu mu istiyorsun? Gel yapayım. Bak kızım, adamla aylardır takılıyorsun. Anca öptü seni. Belli ki arzulamıyor, belli ki bir çekim yok aranızda. Sen de bir silkelen artık. Hayatta tanıdığım en güçlü kızsın sen. Yıllarca hayatın için savaşmadın mı? Git başka birini bul, onun için savaş. Mıy mıy mıy. Tamam. İstedin alamadın işte Ezel'i. Olmuyorsa olmuyor, vardır bir sebebi.
Bulmayacağım başka birini. Ezel'i istiyorum ben. Haklısın. Var beni istememesinin bir sebebi. Üstelik çok da haklı bir sebep. Yani ben de olsam ben de istemem. Ayrıca haklısın. Savaşçıyım ben. Bugüne kadar hayatım için savaştım. Kazandım da. O zaman bundan sonra da kazanırım. Ne istiyorsam. Ama ne istiyorsam onu alırım.
Bahar!
Söyle. Yeterince şey söyledin aslında ama kaldıysa bir şey onu da söyle. Ben de öyle düşünmüştüm zaten.